Leyla buraya on beş yıllık eşim beni beğenmiyor, dış görünüşümle dalga geçiyor, çocuklarım da benden korkuyor ve okula bile gelmemi istemiyor, utanıyorlar diye geldi ve kocasının hayatında başka biri olduğu iddialarıyla yüzleşti birden, şoke oldu.
Anam nasıl cıktı?
Şimdi yorumlar yazmışsınız, özellikle kadın <coughs> seyircilerimizden geliyor bu yorumlar. Diyorsunuz ki Leyla oraya diş dilenmeye çıkmış. Şimdi olaya nereden baktığınıza bağlı. Ben beklerdim ki bir kadın olarak e, bir erkeğin eşine uyguladığı psikolojik şiddeti evet. görün burada. Bu sizin de belki başınıza geliyordur ama umursamıyorsunuzdur. Bu saçının haline, kilo aldın, efendim işte bakımsızsın. Bunlar psikolojik şiddete giriyor hanımlar. Burada bir kocanın karısına yaptığı psikolojik eziyet, onu değersizleştirme durumu var ve siz diş dilenmeye geldiğe takılmışsınız ve bunu da kadınlar yapıyor. Ayıp bir kere, yani hakikaten ayıp. Ha bunun sonucunda öyle bir yere gider onu bilemem. Ama konu o değil. Bir dönün kendi evliliğinize bakın, etrafınızdaki evliliklere bakın. Bu şiddeti görün, görün. Görün ki kendinize uygulanmasına müsaade etmeyin. Dilenmek ne ya? Yani çok ayıp ettiniz hakikaten. Şimdi Leyla bir telefon var. O telefondan önce bir şey soracağım. Senin kocanın arabası var mı?
Var.
Var. Peki. Tamam, teyit etmiş oldum böylece. Telefon hazırsa hemen alalım. <coughs> Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Kolay gelsin, hayırlı yayınlar.
Teşekkürler. Evet, e, tanığımız sesinin değiştirilmesini istemiş. Çünkü aile tarafından da tanınan birisi. Ama biraz fazla galiba oynadınız, anlaşılmıyor arkadaşlar.
Şu an sesim geliyor mu?
Sesiniz geliyor, buyurun.
Ee, şimdi şu şekilde biz de Leyla ablayı şimdi gördük. Biraz e, şoke olduk. Oraya çıkacağından haberimiz yok, yoktu yani. Biz aile tarafından yakın e, sayılıyoruz kendileriyle.
Hı.
Zaten Fahrettin abi benim abim.
En yakın arkadaşı.
Hı.
O yüzden annem de şu an bana engel oldu. Hani sen karışma, sen yapma falan filan. İşte araları bozulur diye. Ee, biz Fahrettin abi, benle ablam biz Fahrettin abinin arabasında iki defa gördük bir kadın. Böyle kırklı, kırk ikili yaşlarında bir kadın.
Hı.
Fakat kadının şehir dışından gelip Fahrettin abi için geldiğini biz biliyoruz. Ee, biz iki defa gördük. Zaten bunu Leyla abla da çok iyi biliyor. Mahallede de çok da konuşulan bir şey. Ee, Leyla abla sadece gururuna kabul et, ettirmediği için kabul edemiyor. Ee, bu da kendine saygısızlık olarak zannedersem kabul ediyor bunu. Ee, mahallede herkes konuşuyor, herkes biliyor. Yani artık bu dedikodu değil, bir şey gerçek anlamında. Gözle de görülmüş, birkaç kişi daha gördü. Biz de kendimiz de gördük. Hatta Leyla ablanın küçük bir kızı var sanırsam, Açelya.
Evet.
Ha, ablam Açelya söyleyecek işte annene söyle bak babanın arabasında bir kadın gördü gibisinden. Benim yengem annem falan engel oldu. Hani biraz e, şeyiz aslında mahalle olarak çok fazla e, biz orası sonradan taşındık. Hani fazla karışamıyoruz bazı şeylere, insanlara falan. Hani herkes kendi yağında kavrulur. Dediğim gibi biz iki defa gördük. Buna ablam da şahit, yengem de şahit. Yani bir kere benle ablam gördük, bir kere ben ablam yengem gördük. kırk kırk iki kırk bir yaşlarında bir kadın ama şehir dışından geliyor. Hani bunu herkes biliyor. Herkes.
Leyla duydun mu?
Duydum.
Kocan...
Leyla abla sadece gururuna yediremediği için kabul etmiyor. Hani Leyla abla bunun farkında, bunun bilincinde.
Peki.
Hani Leyla ablanın da şöyle bir şey var. Ee, Leyla ablanın da şöyle bir şey var. Biraz daha çok e, şey e, nasıl deriz ona? Hani böyle e, kafasında vur ekmeğini al tipten bir insan. Hani sadece çocukları için belki de evliliğinin bozulmaması için öyle susuyordur ama hep sustu. Hani biz bunu biliyoruz. Hep sustu.
Ee, ikisinde de aynı kadın mı peki?
Evet, ikisi de aynı kadın. Abi kırk iki kırk bir yaşlarında kadın ve şehir dışından geliyor. Fahrettin abi için.
Arabası nereye peki bu eşimin benim?
Nasıl?
Arabası nereye?
Eşimin arabası ne renk diyor. Evet. Ee, kapattı.
Kapattım.
Ee, iddia bu. Ama sen bile biliyormuşsun. Bir aynı kadın arabasında.
Ben bilmiyorum Serap abla. Gerçekten de ben öyle bir şey bilmiyorum. Günahına giremem eşimin. Ama yapıyorsa da Allah'a havale ediyorum. Bir şey diyemem.
Yani
Sen gerçekten hiçbir şey duymadın mı?
Duymadım ben.
Çünkü diyor ki mahallede herkes biliyor, bir kadın dışarıdan geliyor, yani Edremit dışından. Arabasında gördük aynı kadını iki sefer. Hatta Açelya'ya bile söylemek istedik. Sonra annem engel oldu ama bunu Leyla abla da biliyor, gururuna yediremediği için söylemiyor diyor.
Yok ben bilmiyorum Serap abla. Gerçekten de bilmiyorum.
Peki.
çok affedersiniz Le- Leyla Hanım ama yani şimdi bir hanımefendi kocasının kendisini aldatma ihtimalini ilk defa duyduğu zaman bir sinirlenir.
Estağfurullah.
Siz de en ufak bir sinir görmüyoruz, bir şey görmüyoruz yani o bizi şaşırtıyor.
Sinir şu an elim ayağım titriyor zaten. Ben de ne olduğumu anlayamadım hocam. Yani ben de anlayamadım ne olduğumu.
Leyla peki şu mu? Dış görüntümden dolayı <coughs> kocamın benden hoşnut olmadığını düşün.
Aldattığını duyunca şok oldum zaten ben.
Düşünüyorum. Bunu düzeltirsem, bu düzelirse, kocamın gözü dışarıdaysa da artık evine döner.
Evet ben, evet, evet.
E, gözü benden başkasını görmez. E, aldatıyorsa da kendinde arıyorsun şu anda kusuru. Evet. Yani aslında bu senin e, kusur araman gereken bir durum olmamasına rağmen Karşıdaki erkek, kocası ona kendini öyle hissettirmiş ki aldatılma ihtimalini bile kendinde arıyor kusuru.
Evet.
Bu ne kadar e, yazık bir durum değil mi?
Tabii, tabii.
Şiddetin yani bayağı üst seviyesi gerçekten.
Ne kadar yazık bir durum bu. Yani ben dişim böyle o yüzden. Kardeşim insanların karıları, eşleri, efendim kocaları ameliyatlar oluyor. Efendim bacağını kaybediyor, kolunu kaybediyor. Sağlık sorunlarıyla boğuşuyor. O adam onu gene seviyor. Kadın onu gene seviyor. Yani bu sevgi e, kaşla, gözle, burunla, ağızla olacak bir şey değil.
Ben kocamı seviyorum Serap abla.
Sen seviyorsun, problem zaten sende değil. Ama kocana da bakıyorum. Yani o da hakikaten saçı da dökülmüş bilmem ne. Onları ama problem değil. Peki Leyla, e, bakacağız. Bir şey yapabilir miyiz'e bakacağız. E, bunlar da dediğim gibi bu aldatmalar da iddia olarak geldi. Sen belki bilmiyorsun gerçekten. Belki bildiğin, bildiğin halde dediğim gibi gurur yapıyor olabilirsin.
Ben bilmiyorum Serap abla.
Bakacağız, hepsine bakacağız. Sabiha Özbeker bize geldiğinde iki yıl önce dedi, ben dedi rahatsızım dedi. Ben dedi kafama eser giderim, kafama eser şunu yaparım, bunu yaparım. Rahatsızım. Ve ben dedi gittim jandarmaya, dedim ki beni koruyun, korumaya alın. E, çünkü ben kocama zarar verebilirim dedim. O arada işte sözde bir yerlerde onu tutmuşlar, sığınma evinde vesairede. Sonra diyor hakkımda söylentiler çıkmış. Bunun yanı sıra babam da beni affetmiyor. Benim tek derdim babam, babam beni affetsin diyor. Cuma günü biliyorsunuz Sabiha'nın eşiyle yaşadığı yer e, ekranlara geldi. Hani gerçekten yaşanacak bir yer değil. E, bunun müsebbibi, suçlusu kim bilmiyorum. Ama e, Sabiha yine stüdyomuzda, bugün onunla ilgili sürprizlerim var.
Serap Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Bir saniye.